Yaşamın Müziği videolarımızın 8.sinde Antonio Vivaldi'ye geldik. Bütün zamanların dev bestecilerinden biri. Yalnız müziğinin önemi değil, gerçekten hayatını yaşayışı, bulunduğu görevler, düşünceleri, değerleri ve ölümüyle, her şeyiyle gerçekten araştırılması gereken ve müzik tarihinin hiçbir şekilde, hiçbir yönüyle sıkıcı olmayan bestecilerinden biri. Antonio Vivaldi yaşam boyunca Kızıl Papaz olarak bilinirmiş. Saçları kızıl aslında, siyasi görüşleriyle bir ilgisi yok Kızıl Papaz denmesinin. Papazlık da pek yapmamış çünkü çok genç yaşından itibaren Venedikli bir besteci. Ve genç yaşından itibaren papaz olarak birçok insanın o zamanlar olduğu gibi eğitim görmüş. Fakat işte özellikle astım hastalığını bahane göstererek işte ben ayin yönetemem, sesim çıkmıyor filan gibi bahanelerle papazlık görevlerinden her zaman bir şekilde kaçmış bir besteci. Bu aslında büyük bir ihtimalle astımı filan olduğundan değil, aklı fikri müzikte olduğu için. Müthiş bir kemancı. Arcangelo Corelli'den söz etmiştim. Büyük bir kemancı ve enstrümantal müziği İtalya'da kendi başına salt müzik olarak çok önemli bir unsur olarak, kiliseden artık tamamen bağımsız bir unsur olarak tanımlamış olan Corelli'nin müziğinden sonra Vivaldi gerçekten ondan sonraki en büyük adım. Hayatları bir parça örtüşüyor fakat Vivaldi Bach'tan biraz daha büyük ve Handel ve Bach'la birlikte yüksek barok dediğimiz dönemin aslında en büyük bestecilerinden biri. Ölümünden sonra biraz unutulmuş ve bugün ilginçtir. En tanınmış eseri diyebileceğimiz ve bütün klasik müzik repertuarının en tanınmış eserlerinden olan 4 konçertodan oluşan 4 Mevsim adlı eserin aslında ne kadar yakın zamanda bulunmuş olması, yanılmıyorsam bu 70-80 yıldan daha uzun bir geçmişi yok. 4 mevsim konçertolarının bilinişi. Bu bestecinin yaşadığı dönemde ne kadar dağınık yaşadığı, yazdığı eserlere ne kadar pek sahip çıkmadığı, bu aslında bazı eserlerinin basılıp bazı eserlerinin de basılmamış olmasıyla da ilgili bir şey Vivaldi'nin. Fakat 4 mevsim konçertosu bana şunu düşündürüyor çok sık. Bazı eserler çok popüler olduğu zaman o popülarite onları biraz ucuzlatıyor gibi düşünüyor insanlar. İşte herkesin bildiği eserler, herkesin bildiği eserler bazen en iyileri oldukları için en çok tarihi geçmiş ve en iyiler arasında bilinen eserler ve 4 mevsim konçertoları da bunlardan biri. Bunlar adı üstünde birer keman konçertosu. Artık Corelli'de olan, Corelli'nin de solo konçertoları var. Fakat Corelli'deki concerto grosso kavramı, yani solo olarak çalan birden fazla çalgıcı ve onlara eşlik eden daha büyük bir çalgıcı topluluğuna karşın Vivaldi'nin keman konçertolarında artık kendisinin de aslında Vivaldi'nin keman virtüozu olarak özelliklerini, ustalığını gösteren ve bir soliste eşlik eden bir yaylı çalgılar orkestrası söz konusu.
Dört Mevsim Konçertosu için bugün hala repertuarda olan eserler arasında ilk program müziği diyenler de var. Bence haklı olarak. Çünkü Vivaldi dört tane şiir kullanmış. Aslında çok naif şiirler. Bunlar var. Türkçe tercümeleriyle de var. İnternette kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve her mevsimin özelliklerini anlatan birer kıta, birkaç satırlık şiirler bunlar. Ve bunları müzikal olarak resmediyor. Yani program müziği dediğim şey burada müzik dışı bir olayı, bir doğa olayı, bir tarih olayı, bir ne olursa olsun onu sadece kelimelerin de olmadığı müzik yoluyla müziksel olmayan bir olayın anlatımı. Burada da mevsimlerin ve mevsimlerin bestecide çağrıştırdığı bazı imajların aslında anlatımı. İlkbaharla başlıyor dört konçerto ve malum kışla bittiği zaman bütün yılı tamamlamış oluyor ve gerçekten bir bestecinin burada müzik dışı olayları resmetmesinden söz ettiğimizde kış konçertosu diğerleri kadar ilginç. Burada işte biraz işte buzun üzerinde ayağı kayanlar, paten kaymaya çalışanlar, soğuktan titreyenler, bunu özellikle birinci bölümde göreceksiniz. Fakat 20. yüzyılın ortalarında bulunmuş olmalarına rağmen sanki her zaman bir şekilde varmış gibi yaşadığımız şaheserlerden biri. Bugünkü ilk video isterseniz kış, dört mevsimden kışla başlayalım. Kızıl Papaz Vivaldi, Venedik'te olduğu dönemdeki yaşamının büyük kısmı orada geçiyor. Ospedale della Pietà adında bir hayır kuruluşunda müzik direktörlüğü diyebileceğimiz bir görevde bulunmuş. Ospedale dediğimiz zaman bundan bir hastane olduğu anlaşılmasın, yetimhane. Ve özellikle yetim kız çocuklarının, kimsesiz kız çocuklarının bırakıldığı ve onlara çok yüksek düzeyde her türlü enstrümanda ve şarkı söylemede müthiş bir eğitim verilen bir kurum. Ve Vivaldi bunun başına geçtiği zaman çok ilginç bir dünya gerçekten. Bu videonun sonunda ondan da bir parça bir şeyler paylaşacağım. Eşi benzeri belki müzik tarihinde bulunmamış bir kurum Ospedale della Pietà. Tamamen kız çocuklarından oluşan ve her türlü 20. yüzyıla kadar aslında kızlarla, kadınlarla bağdaştırmadığımız işte trompet, trombon vurmalı çalgılar gibi, fagot gibi çalgıların bile kızlara öğretildiği ve onlardan oluşan orkestraların olduğu bir kurum. Ve burada malum elinde yüksek düzeyde enstrüman çalan ve şarkı söyleyen birçok öğrenci olduğu için onlara da konçertolar ve farklı eserler bestelemiş Vivaldi. Kilisedeki görevi bir taraftan devam ettiği için de dini müzik de yazmaya devam etmiş. Fakat aklı fikri aslında birçok besteci gibi opera yazmakta. Vivaldi'nin yaşadığı çağda Venedik'te her akşam sahnelerini açan, birer farklı operayla sahnelerini açan 30'dan fazla opera tiyatrosu olduğu söyleniyor. Bu müzik tarihinde gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir şey. Aynı anda bugün Berlin'i veya Viyana'yı düşündüğünüz zaman veya işte New York veya Londra veya işte En önemli merkezleri düşündüğünüz zaman 2 veya 3 tiyatronun aynı anda opera oynaması söz konusu. Venedik'te bunun Vivaldi'nin yaşadığı dönemde 30'dan fazla olduğu söyleniyor. Bu da tabii bestecilerin sürekli opera yazmasını gerektiren bir durum ortaya çıkarıyor. Bu ilginçtir. Sahne tozu yutmamış veya dramatik içgüdüsü olmayan büyük besteciler var müzik tarihinde. Haydn ve Mozart'ı düşünüyorsunuz. Mozart gelmiş geçmiş belki en büyük opera bestecisi. Onun çağdaşı, evet ondan biraz büyük fakat onun çağdaşı diyebileceğimiz Haydn onlarca opera yazmış ve hiçbiri oynanacak gibi değil. Çünkü müzikleri çok güzel olmasına rağmen dramatik olarak dramatik durumları ve insan psikolojisini müzikle anlatma konusunda çok fazla başarılı olamamış çok büyük besteciler var. Belki bunlardan ilki Vivaldi. Barok operanın kalıpları içinde bestelemiş olmasına rağmen. Daha sonra Haydn'dan söz ettim fakat Schubert, Schumann, Smetana, Dvorak çok büyük besteciler var. Opera yazmak istemişler fakat senfonik eserleriyle tarihe geçmiş büyüklükte olmalarına rağmen operalarının bugün oynanmadığı birçok besteci var. Vivaldi biraz bunlardan biri. Fakat ilginçtir, opera yazma tutkusu o kadar ön plandaymış ki bir de özellikle bir ilişkisinin tam olarak ne olduğu belli olmayan fakat tahmin edebileceğimiz meşhur bir sopranonun peşinden 1741 yılında Viyana'ya gidip orada opera sahneye koyup böyle iş adamı gibi, empresario gibi opera sahneye koymak isteyip Viyana'da iflas edip orada öldüğünü ve Mozart'ın olacağı gibi ondan epey bir sonra, bir 50 yıl kadar sonra Viyana'da bir kimsesizler mezarlığına gömüldüğünü biliyoruz Vivaldi'nin. Bu Ospedale della Pietà'da yazdığı eserler gerçekten bir kısmı basılmış, bir kısmı basılmamış ve yeni yeni hala son yıllarda yeni ortaya çıkan eserler var. Fakat 40'tan fazla opera ve 500'den fazla konçerto bestelemiş. Dediğim gibi bir kısmı unutulmuş, yeniden keşfedilmiş. 4 mevsim gibi. Fakat basılan eserler çoğunlukla bugün Hollanda, Belçika dediğimiz Felemenk ülkelerinde Protestanlığın baskın olması sayesinde matbaanın ve müziğin paylaşımının geniş bir coğrafyaya yayılabilmesi sayesinde Hollanda'da yazılmış, basılmış olan eserleri sayesinde Bach mesela Almanya'nın orta bölgesinde Vivaldi'nin eserlerini daha güneyden değil, daha kuzeyden gelen baskıları sayesinde tanıyor ve onların birçok düzenlemesini yapıyor ve Bach'ı Bach yapan en önemli unsurlardan biri de şüphesiz Vivaldi'nin basılmış müziğiyle karşılaşmış olması. Şimdi bu konçertolar aslında orkestra diyebileceğimiz bir şeyin de artık bugün tanıyacağımız şekilde orkestra dediğimiz şeyin de ortaya çıkmasına da bir yerde vesile oluyor.
Burada halka açık konser kavramına da yavaş yavaş yaklaşmış oluyoruz. Bunların bir kısmı kiliselerde olsa bile. Fakat orkestra diyebileceğimiz bir kavramın oluşması ve müzikteki armonik olarak yeni bir dilin oluşması çok şekil değiştirerek var olmaya devam edecek bir sinfonya denen bir şeyin yavaş yavaş kullanılması. Sinfonya diye bir terimin kullanılmasına neden oluyor. Sinfonya aslında eski Yunanca'dan gelen ve birlikte var olmak anlamında, birlikte tınlamak anlamında kullanılan bir sözcük. Sinfonya ilk barok operalarda ortaya çıkıyor ve bunlar 5'er 10'ar dakikalık aslında birer uvertür olan eserler. Bugün daha sonraki operalarda, Mozart'tan itibaren operalarda perde açılmadan ve aksiyon başlamadan önce ki parçaya uvertür, hala uvertür diyoruz. Bu uvertürlerin çıkış noktası aslında bir hızlı, yavaş, hızlı şeklinde üç kısa bölümden oluşan birer sinfonya. Ve bu Vivaldi'nin operalarında ve özellikle bütün barok bestecilerin operalarında sinfonya adıyla ortaya çıkan şey daha sonraki senfoniye yavaş yavaş Haydn ve Mozart konusunda göreceğimiz gibi evrilen bir şey. Fakat o dönemde opera uvertür demek sadece. Bu dönemde Bach ile zirveye çıkacak olan matematiksel formül ve ilişkiler, notalar ve akorlar arasındaki bu karmaşa, bunlar bir yerde fizik kanunları dahil temel kavramların da aslında oluştuğu dönemler ve Newton'la Bach'ın ve Vivaldi'nin yaşamlarının örtüşmüş olmasından biraz söz etmekte fayda var ileriki videolarda. Fakat müzikte de artık bir yer çekimi kavramının iyice yerleştiğini burada görüyoruz ve Antik Yunan'dan bilinen ve kısmen hissedilen evrenin varlığı ile müziğin bir şekilde varlığının, müziksel ilişkilerin varlığının bir yerde aynı kurallara bağlı olduğu bir takım kavramlar ortaya çıkmaya başladı. Kavramlar ortaya çıkmaya başladığı bir dönem barok dönemi aslında. Dolayısıyla müzikte yer çekimi kavramı ile Newton ve o dönemde işte insanların yıldızlara bakarak evrenin nasıl işlediği konusundaki kavramların oluşması ve bunları büyük bestecilerin şüphesiz bilinçsiz bir şekilde bilinç altında içgüdüsel bir şekilde hissetmeleri, bu özellikle Bach'ın eserlerinde çok belirgin bir şekilde ortaya çıkan bir şey. Bach'ın en karmaşık eserlerine, en sofistike eserlerine baktığın zaman bu adam bütün gezegenlerin, bütün işte doğa olaylarının nasıl olduğunu aslında biliyor gibi bir şey hissetmemizin nedeni aslında bu tarihsel örtüşme diyebiliriz. Büyük bir konu, karmaşık bir konu farkındayım fakat ona bir parçacık Çok basit bir şekilde değinmek istedim bugün. Değinmeye çalıştım. Vivaldi'den söz etmişken tabii ki bu Ospedale della Pietà denen Kızlar Yetimhanesi'nin dünyasını yansıtan güzel bir filme denk geldim. Ve oradan Vivaldi'nin dini eserlerinden Gloria'nın, Gloria adlı birkaç bölümden oluşan solistler, vokal solistler, orkestra ve koro için bestelenmiş Gloria'sından bir Gloria'sını paylaşmak istedim aslında. Tümü var bu videoda ve o dünyayı yansıtan bir şey. O dünyada bu yetim kızlara sponsor olanlar varmış. Onlar için verilen konserler var. Ve videoda göreceğiniz gibi bu kızların böyle biraz balkonlarda belli şey bir ölçüde saklanmış bir şekilde de şarkı söyledikleri dönemler var. BBC'nin bir filmi bu. Ve gerçekten 17. yüzyılda, 17. yüzyılın ilk yarısında Venedik'te dünyada benzeri bir daha görülmeyecek olan bu Kızlar Yetimhanesi ve oradaki müzik yaşamını çok güzel anlatan, çok güzel resmeden bir video olduğunu düşünüyorum. Vivaldi'nin Gloria'sıyla bugün bitirelim.